Adjective ve adverbs konu anlatımımızı bitirdik. Şimdi sorularını çözerek devam ediyoruz. Buyurun birinci soruya arkadaşlar. For a Spanish speaker, bir İspanyolca konuşan kişi için Portekizce is easier to learn than German. Baktığında comparative yapısını görebiliyorsun, değil mi? Ir than yapısı. Neden ir than yapıyorduk? Kısa bir sıfat ya da fiil kullanıyoruz, pardon zarf kullanıyoruz ve neyle? Portekizce ile Almancayı karşılaştıracağım ve cümleye böyle baktığımda aslında çeviri geliyor. Şöyle, İspanyolca konuşan bir kişi için Portekizceyi öğrenmek, Almancayı öğrenmekten kolaydır. İyi de hocam bunun önüne ben ne getireceğim? Zaten işte easier than'le compare yapısını vermemiş mi? Konu anlatımlarını hatırlarsan arkadaşım ben sana mafer diye bir şeyden bahsetmiştim. Hatırladık mı? Neydi bu? Much'tı, a lot'tı, far'dı, rather'dı. Hatırladık mı? Hani baş harflerini alıyorduk mafer diye ve pekiştirmek ya da derecelendirmek için komparatif yapıların önüne kullanılır demiştik. Şimdi İspanyolca konuşan biri için Portekizceyi öğrenmek, Almanya öğrenmekten daha. Şimdi ne geliyordu? A lot ya da much'tan birini getireceğim mafer'e göre. Doğru mudur? Daha kolaydır çünkü iki dil de yani Portekizce'de Almanca'da language belongs to aittir. Neye? Linguistic branches yani dil ailelerine. Nasıl? Similar dil ailelerine aittir. Çünkü such kendinden sonra örnekleme yapar ya da that'i ister vesaire gibi. Birinci soruda cevabımı Adana yaptım. İspanyolca konuşan bir kişi için Portuguese is a lot easier to learn than German as both language belong to similar linguistic branches diye Mafer'i de kısaca hatırlatmış olalım. Gelelim ikinci soruya. Words that are pronounced, kelimeler ne yapılan? Pasifi de yakala, pronounce edilen yani telaffuz edilen kelimeler nasıl? Alike, aynı, same, similar. Baktığında bak üçü de olur gibi görüyor. Ama şurada bir detay var. But spell yani aynı telaffuz edilen fakat farklı bir şekilde ne yapılan? Spelled differently are called homophones diye adlandırılmış. Tekrarlıyorum. Words that are pronounced alike, benzer pronounce edilen, telaffuz edilen fakat farklı yazılan kelimeler homofon olarak adlandırırlar. Ne gibi? Sight kelimesi gibi. Sight ya da sight. Baktığınızda okunuşların hepsi aynı görünüyor. Yani bunlar pronounced alike, benzer, aynı telaffuz ediliyor fakat spell ne yazılıyor? Farklı yazılıyor. Tamamen but kaynaklı ikinci tarafın different olmasını gerektiren bir yapı. İkinci soruda cevabımı Adana yaptım.
Geldim üçüncü soruya. The old printer in our office, bizim ofisimizdeki eski yazıcımız, is to produce more than five copies before breaking down. Hani so to diye bir yapı gösterdim mi? O kadar eskidir ki so that olsa belki kabul ederim. Bu benim Adana'yı silmeme sebep olacak. Too to, aman diyeyim çok dikkat edin. ÖSYM sever, sorar, 45 kere sordu dediğim o şekil olarak olumlu, anlamca olumsuz cümlelerin çıkardığı ki muhtemelen cevabım Bursa gibi duruyor. Bizim ofisimizdeki eski yazıcı is too old to produce more than five copies. İşte bozulmadan 5 tane kopya çıkaramayacak kadar, yapamayacak kadar, edemeyecek kadar diye yorumluyorduk bu too to yapısını. Şekil olarak olumlu, anlamca olumsuz görünüyordu. Bu işte 5 taneden fazla kopya çıkaramayacak kadar eski diye Bursa'yı işaretledim. As to diye bir kullanım yok. Older to diye kullanım yok. Enough to diye kullanım var mı? Var. Ben sana demedim mi? Enough'tan sonra gelecek to verb bir, aman diyeyim ÖSYM bunu da sever. Hatta o konuyu anlatmamın sebebi bu iki özelliktir. Hep de sorgulanır. Hep birini cevap olarak seçti, diğeri de çeldirici olarak vardır. Peki hocam Edirne diye, Edirne neden değil diye sor. Şöyle bir cümle yaparsak bir too cümleyi olumsuza çekecek. Bozulmadan önce 5'ten fazla çıkaramayacak kadar eski. Mantıklı. Ama buraya enough to yapısı koyarsak bozulmadan önce 5 tane işte kopya çıkarabilecek, çıkarmak için yeterli gibi böyle olumlu bir cümle olmadı. Yani breakdown cümleyi olumsuza çekiyor. Enough to burada mantık hatasına götürüyor. Özellikle to anlatımlarında olumsuz ibarelerin olduğunu da belirtmiştik. Cevabım Bursa olarak kaldı. Geldim dörde. It is well documented that. It is a well documented that. Arabic is the sixth. Şu the bir gözün çarpsın komparatif süperlatif yapılarda. Ki ben sana the most ya da the best diye anlattık mı bunu süperlatifleri? Diyor ki it's a well documented fact that, böyle çok böyle iyi ortaya çıkarılmıştır ki Arapça is the most widely spoken language in the world. Dünyadaki en yaygın, en yaygın konuşulan 6. dildir. The most yapısını ekledim. Olayı süperlatife götürdüm. Ve too, to yapısı yok. Such sonra baktığında comparative de ihtiyaç yok. En yapısı bana ipucu olarak the atıfı buraya verdi. Dördüncü sorumda şıkkım Edirne olarak kaldı. Geldim beşinci soruya. It is known fact that the Vikings explored North America. Şimdi bu kullanım olduğu için bilin istedim. It is a little known fact that, az bilinen bir fact, gerçektir ki Columbus'tan önce Amerika'yı Vikinglerin orijinalinde keşfettiği az bilinen bir gerçektir diye it is a little known fact that diye mutlaka bilmeniz gerekiyor. Very known, çok bilinen, işte such örnekleme yapar, so well olabilir. Hani much'ı oraya koymam ama scarcely, similar ya da initial, first İlk başta gibi anlamlar soru için yetersiz. Tekrar söylüyorum. It is a little known fact that, widely known fact that diye de görürsünüz. Yaygın bir şekilde bilinir diye. Ama bu da little, az bilinen bir gerçektir diye çevireceğiz. Neymiş o? İşte Vikinglerin Columbus'tan önce orijinalinde Amerika'yı keşfetmiş olduğu. Beşinci soruda cevabımı Ceyhan yaptı. Geldim altıncı soruma. The storm conditions were becoming. Çok güzel tense anlatımlarında hatırlayacaksınız. Were becoming neydi? Step by step, gradually devam eden, gelişen olaylar demiştik. Hatırlıyor musunuz? Present continuous'ta da anlattım. Past continuous'ta da anlattım. Future continuous'ta da var. Yani bu fırtınanın durumu becoming ne oluyor? Severe that. Şimdi arada bir tane ne var? Tek sıfat ya da zarf varsa so that dememiş miydik biz buna? O kadar ciddi bir hale geliyor ki, aşamalı geliyordu ki even the most experienced climbers, şunlar bile, hatırlıyor musun maferi? Gel. Birinci soruda mı yazdık? Even. Ne yaptı? Süperlatif ya da komparatifin önüne gelir demiştik. Bak gel altıncı soruya, pardon. Yine o maferin even'ı burada. Even the most experienced climbers hesitate to proceed. Yani fırtına o kadar ciddileşiyordu ki en deneyimli yüzücüler bile, pardon tırmanıcılar bile devam etmekte tereddüt ettiler. Hem mafer kullanımını hem komparatif hem süperlatifi test etmiş olduk. Hem de so that'i ekledik. Hatırlıyorsan bir de şey koyalım araya. So that araya sadece bir sıfat ya da zarf alıyordu. That. Ama such that neydi? Araya sıfatla beraber isim alıyordu ya da zarfla beraber, doğru mu? Tamlama yapalım buraya. Tamlama that diye de konu anlatımlarından hatırlarsınız. So that, such that farkı sürekli hala daha ÖSYM tarafından güncel olarak sorgulanan bir konudur. Yedinci soruma baktığımda ise during ancient times, antik zamanlarda the city of Bizans şehri ki known as an İstanbul, İstanbul olarak bilinen Bizans şehri was referred to, şuna atıfederdi. Şimdi Latince'de Konstantinopol olarak ki as'in çok fix kullanımlarından biri adlandırılırdı ya da ona atıfta bulunurdu. As'i bağlaçlar konusunda zaten detaylı bir şekilde anlattım. Burada olarak gibi benzetme edatı olarak kullanılabiliyor aynı zamanda. Hani gibi, much ya da just ve such kullanımları buraya uygun değil. Refer to as Constantine, yani onun Latince'de onu atfen kullanıldığı ya da tam olarak olarak çevirisi burada iyidir. Konstantinopol olarak refer edilirdi, adlandırılırdı. Cevabım Edirne oldu 7. soruda. 8'e geldim. Detective Morrison was, işte dedektif bilmem kim şöyle bir adammış. To solve the intricate murder case, yani bu karışık cinayet davasını çözmek diye bitirdi. O to'yu görünce gözlerim bir to ya da enough yapısını arıyor zaten. Without the insight of his brilliant assistant. Tamam, burada mutlaka to to yapısını kullanacağız. Yani bu Detective Morrison kendi böyle zeki asistanının o görüşü, bakış açısı olmadan, without siz biliyorsunuz, olmaksızın bu karışık cinayet davasını Çözemeyecek kadar incompetent'tı. Yani yeteneksiz biriydi bu dedektif diye de tam bir çeviri yapalım. Too incompetent to solve the intricate murder case. Yani without da ekleyince şu olmaksızın, yani asistanının o bakış açısı olmaksızın bunu yapamayacak kadar beceriksizdi gibi bir cümle. Cevabını 8. soruda Ceyhan yaptı. Too to tekrar sorgulandı bizde. Geldim 9. soruma. Until the Renaissance'a kadar bilim adamları work with bir teoriyle çalışmışlar. Kimin teorisi? The same theory as Ptolemy's, which state that the earth was the center of the universe. Yani dünyanın merkezinin, pardon, dünyanın evrenin merkezi olduğunu belirten aynı o kişinin teorisiyle çalıştılar. Ki the same as yapısını hatırlıyor musunuz? The same as yapısı burada zaten direkt kombine olarak verilmiş. Aynı, benzer, tıpkı, ne üstünlük ne aşağılık sağlatıyordu hatırlıyorsanız. Kadar anlamı yani not'la vesaire veriyorduk. Yani Rönesans'a kadar bilim adamları bu adamın teorisiyle aynı teori üzerinde çalıştılar gibi aynı anlamını the same as'le vermiş olduk. Rather than zaten bir comparative yapısına sokuyor. Similar to çok mantıklı gelebilir ama the same as, hani benzerle çalıştı, the same as'in direkt anlamı o. More than zaten compare'a gerek yok. Such that, such araya bir sıfat alır ya da tamlama alır. That ya da such as olsaydı örneklemeyle devam ederdik gibi de açıklamalarımızı yapalım. 9. soruda Adana doğru cevabımız oldu. Geldim 10. soruma. Even though bir rağmen bağlacı ki bağlaçlar konusunda buna da böyle çok detaylı bir şekilde değineceğiz. Though kardeşler diye. He ran, he possibly could, he still missed the last ferry to the mainland. Yani yapabildiği kadar koşmasına, elinden geldiği kadar koşmasına rağmen hala da işte ana karaya olan, işte muhtemelen adada yaşıyorlarmış ve feribotu kaçırdı. Şimdi kadar anlamını neyle veriyorduk? Even though he ran as fast as he possibly could. Yapabildiği kadar hızlı koşmasına rağmen feribotu kaçırdı. Kadar anlamını as as yapısıyla veriyorduk. Hatta bir de so as vardı, hatırlıyor musunuz? Farkı neydi? Olumlu olumsuz cümle farkı vardı. Too fast for ki too for diye bir yapım yok. Faster than. Şimdi çeviriye yapınca Türkçe'de Bursa biraz mantıklı gelebilir şöyle. Yapabildiğinden daha hızlı koştu. Türkçesi yani elimden gelenin daha fazlasını yaptım ama yetişemedim mantığını birazdan sorgulatacağım. Hadi dursun diyeyim. So fast, o kadar hızlı koştu ki ama even though rağmen o kadar hızlı koşmasına rağmen olmaz. Fast enough to verb 1 gerekir. Olmaz. He run, çünkü so fast'ten sonra işte SVO'yu tamamlaman gerekiyor. Şimdi elinizde yarımlık, yarım litrelik bir şişe olduğunu düşün. Tamam mı? Su şişesi.
Buna 1 litre koyabilir misin? Yani alabildiğinden fazlasını, elinden gelenin fazlasını yaptığın zaman aslında elinden yine o kadar gelmiş oluyor. Yani bu yeteneğin üstüne çıkmış olmuyorsun. Aynen yarım şişelik suya 1 litre koyamazsın değil mi? Dökersin yarım litre alır. Onun için burada faster'dan elimden gelenin daha iyisini yaptım derken bile elinden gelen de böyle top limiti kullandım anlamını verirsin. Onun için Türkçe'ye çevirirken belki Bursa arasında kalabilirsiniz. Ama cevabım elimden geldiği kadar hızlı koşmama rağmen yetişemedim anlamını Denizli ile vermek zorundasınız. Geldim 11. soruma. One cannot, one common cannot diye okudum ya. One common English saying goes. Bir tane İngilizce'de böyle yaygın bir söyleyiş varmış. Şuymuş. Bunu da bir kalıp olarak bilin diye getirdim. <clears throat> Better the devil you know than the one you don't. Yani tanıdığın şeytan ya da kötülük tanımadığından better, daha iyidir. İki şeyi karşılaştırıyorsun. Bir de hani o özellikle ilk anlattığım gramer konusu var ya, pronoun vesaire. O atıflar bakın, one dediğin orada devil atıf yapıyor. Bildiğin şeytan bilmediğinden daha iyidir. Bildiğin kötülük bilmediğinden daha iyidir diye fix bir kullanım var. Comparative ile kullanılır arkadaşlar, bilin. Better the devil you know than the one you don't. Bursa'yı doğru cevap yaptı. Geldim 13. soruma. Pardon, 12. soruma. You pay attention to the details, you fully grasp the message of the... Şimdi bizim the more the more diye bir yapımız vardı. Hatırlıyor musunuz? Ne kadar çok o kadar çok. The more the more diye adlandırmamızın sebebi de the comparative the comparative yapısıydı. Yani the harder you pay attention to the details, sen detaylara ne kadar çok böyle pay attention yaparsan, dikkat eder, ilgi gösterirsen, the better you fully grasp the message of the speech. Bu konuşmanın içerdiği mesajı tam anlamıyla grasp güzel bir kelimedir. Özümsemek, anlamak diye de çevirebiliriz. Anlayabilirsin. Ne kadar çok detaylara dikkat edersen o kadar iyi anlayabilirsin. Ne kadar çok anlamını the more, the more yapısı yani the harder the better ile işaretlememiz lazım. The hardest the best. Şimdi bak süperlatif süperlatif the s the s yapımız yok. As hard so well kombine bir bağlaç değil. Too hard olur ama so good var. Neye göre? Hard enough you pay ile devam edemezsin. Yani baktığımda şıklara sadece Ceyhan doğru cevap olarak opsiyonel olarak işaretlenebilecek tek şık olarak kalıyor. 13. In professional football, ki profesyonel futbolda the fastest player doesn't always perform the best. Bak güzel. En hızlı oyuncu her zaman en iyi performansı not'ı ekledim, vermez. Süperlatif süperlatif yaptım. En iyi öğrenci, pardon, <laughs> en iyi koşucu her zaman en iyi sonucu vermez. En en yapısını yani birçok şeyle Profesyonel futboldaki muhtemelen birçok futbolcuyla karşılaştırdığım için, daha doğrusu ikiden fazla olduğu için süperlatife kaydırdım. Cevabım 13. soruda Adana oldu. The quicker player doesn't, the quickest deseydim belki bakardım, komparatife bıraksaydım. So fast, so good olmaz. Such a quick ne? Hani quick'ten sonra bir isim gelseydi such that arardım falan, o da olmadı. As quick as'i nerede diye sorarım. O da olmadı. Yani 13. soruda cevabım Adana olarak kaldı. Geldim 14'e. However, muhtemelen bir yerden kesilmiş değil mi? Some experts argue that. Bazı uzmanlar böyle tartışıyorlar, iddia ediyorlar ki a sprinter is the better they perform in short distance. Bakın, the fastest. The fastest a sprinter is. Bir koşucu, sprinter ne kadar hızlı olursa short distance races, kısa mesafelerde o kadar iyi performans gösterir. Ne kadar o kadar, the more, the more yapısı. Gördük mü? Hani the fastest'a kaydı biraz çevirirken ama the more the more iki taraflı bir karşılaştırma vermiş. Bazı uzmanlar şunu söylüyormuş. Bir koşucu ne kadar hızlı olursa kısa mesafe yarışlarında o kadar iyi bir performans gösterir dediği için ne yaptı? İkili bir kombinasyonda compare compare yapısını kullandım. Onun için Bursa'yı eledim. So'nun that'i yok. So that, such a fast falan demem lazım, eledim. Too a diye bir kullanım yok. Good enough to verb 1 gerekir. Hani şekil olarak baktığımda zaten diğer şıklara uymuyor. The more the more yapısını bırakıyorum. 14. sorum Adana olarak kalıyor. 15'e geldim. Spanish is one of the languages with. İspanyolca dillerden biridir. Nasıl dillerden? The number of native speakers worldwide. Dünyada böyle native olarak, yani ana dil olarak konuşulan en çok, largest number of native speakers. Yani en çok ana dili olan birkaç dilden biridir ya da dillerden biridir diye one of the language, the largest'ı işaretlemek zorunda kaldım. Tekrarlıyorum. İspanyolca one of the languages, dillerden biridir. Nasıl dillerden? The largest number of native speakers worldwide. Yani dünya çapında en çok native speaker, yani ana dil olarak konuşulan dillerden biridir diye en anlamını Denizli şıkkıyla vermiş oldum. Geldim 16. soruya. She called at inconvenient time and kept me on the phone for... Oo, çok güzel bir kullanım. She called at phone that. Inconvenient time. Uygunsuz bir zaman. Such and so long that. Güzel. Hem bakın so that'in hem de such that'in sorgulandığı bir soru olmuş ki bunlar bir sorulacakken diğeri de şıklarda verilir demiştik ya, kombine bir soru. O kadar diye çevirmeye başladım. Inconvenient, uygunsuz bir zamanda beni aradı ki such an inconvenient time and kept me on the phone for so long that. O kadar da uzun tuttu ki beni. She called such an inconvenient time and kept me on the phone for so long that I completely forgot about my appointment. Ben toplantımı tamamen unuttum. Şöyle, such an inconvenient time. O kadar sıfatla beraber isim kullandı, tamlama yaptı. Zamanda aradı ve keep me on the phone. Beni telefonda tuttu. For so long that. Bir de long almış bakın araya. O kadar uzun tuttu ki ben tamamen toplantımı unuttum diye bir Edirne güzel oldu. The most inconvenient time dersen en uygunsuz zamanda aradı ve beni tuttu. Phone for such long that olmaz. So long olması lazım. İkinci taraftan Adana'yı elerim. Much inconvenient time anlamsız. So inconvenient time keep for longer that olmaz. More dersen than'ini ararım olmaz. Yani Edirne hem so'nun hem such'ın kullanıldığı güzel bir kombinasyon yaratmış. 17. soruya baktım. Before the modern era, yani modern çağdan önce it was quite typical for young men to pursue. Böyle genç bir çocuğun uyması, pursue a hobby falan diye geçer. Profession, hani mesleği takip etmek diye geçer. Genç insanların bir mesleği takip etmesi çok tipikti. Nasıl? Professions, pursue, the same as'i gördün mü yine? Bak hani similar gözlerini arıyor ama the same as aynı anlamı veriyor arkadaşlar. Kiminle? As their fathers had practiced. Babalarının yaptığı meslekle aynı mesleğe uyması işte modern çağdan önce oldukça genç adam için tipik bir durumdu diye the same as yapısını aldım. Hocam niye similar with olmadı? Pursue similar profession with her fathers. Babasıyla mı yapıyor bu işi? Yoksa babasının yaptığı gibi, yani onun aynısını mı yapıyor? The same as yapısı benzerliklerde kullanılır. Aman diyeyim similar kafasını karıştırmasın. Buraya with getirirsen anlam farklı bir boyuta gider. Onun için 17. soruda the same as doğru cevap olarak kalmalı. Geldim 18'e. The Spanish conquest of the Aztecs succeed largely because, yani İspanyolların Azteklere olan o conquest, fethi başarılı olmuş. Neden? Largely because. Çoğunlukla şunun yüzünden. The local forces weren't. Oradaki yerel kuvvetler, yani muhtemelen Azteklerin yerel kuvvetleri weren't as advanced as their European counterparts in terms of weapons. Yani in terms of olay silahlara gelince Avrupa'daki karşılıkları ya da rakipleri diyebiliriz burada. Rakipleri kadar gelişmiş olmamalarıydı. Onların işte Azteklere karşı Zaferlerinin largely because, çoğunlukla sebebi Avrupa'daki counterpartlarına yani karşılıkları kadar silah bakımından gelişmiş olmamalarıydı. Kadar anlamını Bursa ile verdim. Şimdi local for weren't advanced enough to their, enough to verb 1 ile devam etmeli gittim. Weren't too advanced for to for diye bir kullanım yok değil mi? Eledim. Weren't the most advanced eledim. Weren't more advanced than'ini isterim burada, değil mi? More than yapman lazım. Yani compare yapacağım ve kadar anlamını vermem gereken as as yapısı ama burada not as advanced as onlar kadar, Avrupa'daki karşılıkları kadar gelişmiş olmamalarıdır silah yönünden diye as'den başka bir opsiyon bırakmamış açıkçası. Geldim 19. soruya. Some residents worry that. Bazı orada yaşayan kişiler, residentlar endişelilermiş. Ne? Bosphorus yani İstanbul Boğazı isn't too wide, isn't wide enough to, değil mi? Yeteri kadar geniş olmadığı to verb 1 ile devam etti. Dikkat et. To verb 1. Ne için? Large crude carriers pass without serious navigation. Yani oradaki yaşayanlar <clears throat> İstanbul Boğazı'nın navigasyon yani böyle navigasyonsal bir ciddi risk taşımadan büyük gemilerin geçmesi kadar geniş olduğunu düşünmüyorlar gibi. Hani oradan geçerlerse illa bir navigasyonsal problem yaşar. Ama enough to verb bir yapısı bana burada oradaki insanların bu olayın ciddi olduğunu ya da büyük tanker gemilerinin geçemeyecek kadar diye de wide enough to let geçebilecek kadar yeteri büyüklükte olmadığını düşünüyorlardı diye bir Ceyhan doğru cevap yapısı olarak geldi. Too wide to let ama zaten isn't dediğin için too to'yu veremiyorum. As narrow to diye bir durum yok. So long to yok. The widest süperlatife gerek yok. Evet, Ceyhan olarak kaldık. Son sorum arkadaşlar, 20. soru. Despite the fact that. Normalde dedim ya bunları bağlaçlar konusunda anlatacağım. Normalde kendinden sonra cümlecik isim alır, tam cümle alamaz ama the fact that yapısını getirdiğin an alabiliyor arkadaşlar. Neye rağmen HIV cases in Sub-Saharan Africa are now reported in significantly greater numbers than they were a decade ago. Şimdi Afrika'nın Sub-Saharan bölgesindeki HIV durumları, HIV virüsleri şu anda önemli ölçüde greater numbers than they were a decade ago. Bir 10 yıl önce olduğundan sayıca daha büyük oradaki HIV vakaları. Sayıca daha büyük olmasına güzel de bir rağmen geldi. Rağmen global media yani küresel medya Coverage of the epidemic has noticeably declined. Ne yapıyor? Geçmişten daha fazla HIV virüsü olmasına rağmen Afrika'nın bu Sub-Sahara bölgelerinde küresel medya bundan bahsetmekte noticeably decline, az bahsediyor diye de o despite'ın sağladığı zıtlık anlamı vermiş olalım. Cevabımız Adana. Neden hocam ırden yapısı yaptın? Great, good hatırlıyorsun böyle irregular'lardan biri. Neyle neyi karşılaştırdım? Decades ago. 10 yıl önceki o HIV durma vakalarının 10 yıldan yani şu anda daha greater olmasına rağmen diye başladık. 10 yıl öncesiyle şimdiyi karşılaştırdı ve despite'la da bağladık bunu. Bu vakalar 10 yıl önceden daha fazla olmasına rağmen küresel medya bundan daha az bahsediyor gibi ya da oldukça az bahsediyor diye de bir Bursa, pardon Adana 20. soru için seçilmeli idi. Böylece Adjective and Adverbs soru çözümlerimizi tamamladık. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.